Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim veya oyuna geçelim. Stumble Guys'ı bilen vardır ama bilmeyenler için anlatayım. Stumble Guys, Fall Guys'ın mobil oyunu olarak geçiliyor. Yani Fall Guys'a çok fazla benziyor. Yani bir Stumble Guys'a Fall Guys mobil diyebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi parkurlar falan Fall Guys'a çok fazla benziyor. Mekanikleri falan da çok kolay. Evet, şimdi hemen fazla uzatmadan geçelim abi. Bu arada ismim neden Barsın diye soracak olursanız, yani isim bulamadım abi. Hem isimleri falan kabul etmiyordu. Ben de Barsın dedim böyle direkt ben. Abi bana vurmadı ya. Buraya nedense düşüyorum gelince. Üf, son anda geçtim yeminle. Şimdi Tofaş Drift veya Tokyo Drift. Ona vurmayaydım iyiydi. Neyse, şöyle de geç. Güzel. Evet, görmüş olduğunuz gibi hak kazandık. Böyle böyle finale kadar gidiyoruz. üç aşamadan oluşuyor. Ee, çeyrek final, yarı final ve de final diyerek sanırım öyle yani. Tur sona erdi mesela. Fall Guys'taki gibi adamlar düşüyor. Evet, böyle böyle bir oyun. Devam edelim. Sırada ne var acaba? Durun, bu arada ben bir kulaklığa geçeceğim. Evet arkadaşlar, kulaklığa geçtim. Sesi biraz kıs abi, kıs kıs kıs. Bu arada kulaklıktaki sesim mi yoksa buradaki sesim mi? Kulaklık olmadaki sesim mi? Yorumlara yazarsınız. Durun bir saniye, ben kulaklığı kulaklık yapan şeyi indirmeyi unutmuşum. Heh. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Biraz beklettiğimden dolayı çok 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 özür diliyorum. Hay amına. Neyse. Şöyle abicim, oradan nasıl geçebiliriz? Ha tamam, anladım. Bu arada çok zor geldi ya. Çok zor geldi. Aşırı zor geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Aşırı zor geldi.
Şuradan da geçiyoruz. Çok kolay abi ya. Aşırı kolay ama ben yapamıyorum. sekizde sekizde gitti. <laughs> Neyse, bir sonraki turla karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, yine oda bulunuyor, yükleniyor. Evet, sıradaki map'imiz bakalım hangi map. Evet, hala dönüyor, dönüyor, dönüyor ve Spin Go Round. Ama az önce telefonu yere düşüren aklıma. Neyse ya. Çok da fazla konuşmak istemiyorum. Sizin başınızı ağrıtmak istemiyorum. Niye bu kadar çok konuşuyorsun diye yazmayın yani. Nice, güzel. Ana. Bu arada siz de Google Play Store'dan Stumble Guys yazarak ulaşabilirsiniz oyuna derken abi ben niye bu kadar çok düşüyorum? Videoda nedense bana bir nazar değiyor abi. Videodayken yani videodayken nedense kötü oynuyorum ya. Gerçekten de yeni fark ettim. Videodayken niye kötü oynuyorum? Merak. Merak merak. Bu arada G T A'nın şey serisi gelmeyecek. G T A San Andreas'ın ee, adını unuttum, şey gelmeyecek. Taktikler falan gelmeyecek. Çünkü zaten ilk görevler aşırı kolay olduğundan dolayı bir anlamı yok. Evet, sıradakine geçiyoruz. Cannon Climb. Bunu Fall Guys izleyenler, Fall Guys veya oynayanlar bu haritayı şimdiden tanıdı abi. O bir türlü final bölümünde geçemediğimiz o map. Yani evet, şimdi burada kenardan kenardan gidin. Olabildiğince eğer oyun oynayacaksanız. Eğer kenardan kenardan giderseniz işiniz aşırı kolaylaşacak. Hadi. Evet. Acaba gerçek hayatta da Fall Guys olsaydı ne olacaktı ya? Böyle gerçekten de yarışmada eğlenenler böyle aşağı falan uçmazdı diye tahmin ediyorum. Yoksa Squid Game. Wall.
Şu kontroller. Neden bu kontroller abi ya? Bu kontroller nedense bu. Ya yine geldi Allah'ın belası. Neyse bu sefer on altı kişi alıyor. Hem benim pingim de baya bir var. Çünkü internetin yavaş çektiği ama çok sessiz olduğu bir odadayım. Devam ki. Abicim. Bu arada top şeye geri döndü. Adını unuttum. Top, at, top atar diyorum ben ona. <laughs> Niyeyse. Şu top atarın dibine tekrardan girdi. Bak oyun pingine. Neyse abi ben şunu yine de bir temizleyeyim de. Ekrana. Şu an size ses gelebilir. Özür diliyorum. Tamam. altıda on altı. Dur sona erdim. Tamam ki. Bunlar da çılgın çılgın dans ediyor. İnşallah bugün açılacak. İnternet çok fazla da çekmiyor ki. Sonunda. Şükür. Şükür şükür. Devam ki. Aktif olarak videolar atmaya başladım artık. Şükürler olsun ki. Sessiz videolar falan da atacağım. Tabii. Artık gelebilir misin harita? Seni beklemek zorunda mıyız burada? Evet. Benim için en kolaylardan bir tanesi Tile Fall. Burada arkadaşlar bekleyin. Zaten bunlar gidecek. Yani doğru olanı mutlaka seçecektir. Oha lan uzaylıya bak. Oha yalnız. Ben de karşı. <laughs> Elendi. O zaman şurası. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Neyse şuradan geç.
Hı. İlerle abim. Ana gitti alanın aşağı. Geç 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 geç. Koş. Koş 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 koş. Şu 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 şeytan var ya, şu şeytana aşırı üzüldüm ya. <laughs> Aa, yani yerimizde kaldı. <laughs> Tabii sülalece gittiğimizden dolayı. Çok karmaşıktı abi. Oyun bizi pekledi yani. Neyse devam edelim. Daha fazla yarış kazanırsak o kadar iyidir. Abi gözünü seveyim. Bu ne ya? Neyse neyse. Ondan geçmeyeceğim bu arada. Ne olursa olsun. Adam aşağı uçtu lan. Ha yok. Benim pinkten dolayıdır. Şimdi burada hiç çarpmazsak e, önderle kapabiliriz. Ama ben çok çarptım. Abicim buradan değil de ben şuradan gideceğim. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Müthiş. Müthiş. Al işte ya. Ulan bir şey yapamıyorum ya. Vallahi. Başlangıç paketi falan istemiyorum. Yükleniyor. Sırada bakalım bakalım ne var. Video bir dakika. İyi. Son iki kez daha atalım bence, ondan sonra bitirelim yani. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Güzel bir oyun çıkartırsak çok iyi olur. Bu arada hiçbir şey görmüyorum, yemin ediyorum ki. Hadi. Sen beni havaya uçurman gerekiyordu normalde. Beni havaya uçurması gereken şey beni zayıflattı ya lan. Amına koyayım. Küfür de etmek falan istemiyorum. Hı. Aslında çok istiyorum ama. Neyse boş verelim gitsin aman. Güzel devam ediyoruz. Çok kötü denk geldim. Güzel. Lan oğlum niye durdu karakter? Neyse. Devam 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 devam. Ha bura var.
Ya, niye abicim? Ya geçemedim. Ciddi söylüyorum bu arada, geçemedim. Ya niye geçemiyorum? Karakter zıplamıyor, kafayı tam bir kafalı kafayı yemedik. Al. Kendimi cidden mal gibi hissediyorum. Bende beyin beyin aksaklığı var abi. Beyin şeyi var bende. Beyin hücresi eksikliği var bende. Neyse, bu videonun ardından ben bir tane daha video çekeceğim. Anladık ama falan işte. Neyse. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olursanız, like atıp ve kanalıma abone olursanız gerçekten de çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.